Çocuklara çok güzel bir oyun hazırladım ve ödülleri dondurma. Çocuklar, ta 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 tam.
Dur dur dur.
Ya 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 ya.
Gelin bakalım. Bak. Fatih Selim bak sana ne göstereceğim.
Ya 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 ya.
Dondurma ödüllü.
Fatih Selim dur dur sakin ol tamam sakin ol.
Sakin olalım lütfen. Bak bak bir şey söyleyeceğim artık beni dinlemen lazım.
Ne yapıyor bu ya?
Dondurma ödüllü bir oyun oynayacağız.
Nasıl bir oyun?
Topları bu halkaların içinde tutabilen kazanacak.
Tamam da halkanın dışına çıkar.
Çıkmasın işte.
Aa.
Kazanman için çıkmaması lazım.
Tamam.
Hadi gel Fatih Selim.
İlk hangimiz, ilk hangimiz başlıyor?
Bir sonraki diyeceğim bir
Dondurma ödüllerimiz şurada dursun.
Fatih Selim enerjini harcama çünkü lazım olacak birazdan.
Gel bakalım. Gelin bakalım.
İlk hangimiz başlıyor?
Ben.
Şimdi kim isterse o başlayacak.
Ben.
Tamam Fatih Selim.
Tamam.
Bunların içinde tutmaya çalışacaksın. At bakalım.
Hadi.
Ama sepeti yanına al ki hepsini at, at, atabilir.
Oo! Kaç tane olacak acaba?
Olmadı. Hadi Fatih Selim hepsini hızlı hızlı.
Bakın bakalım hangisine denk gelecek. Ah, bir.
Aa, haydi bakalım.
Bir top. Ah!
Hadi hızlı at. En az 25 tane top var.
Olamaz.
Bunlar böyle bitmez.
Hepsini at. Hepsini. Evet. Bak o oldu.
Aa oldu.
<gasps> Ay çıktı.
Aa çıktı. Tamam.
Eyvah.
<laughs> Ama öyle olmaz ki.
<laughs>
Biraz uzaktakileri atma, atmalısın.
Karşıdakilere de gelsin. Dırırırım.
Aynen.
Aa işte bu.
Vay oldu.
Oldu bak. Aa, çok gitti.
Oo çok çok oldu.
Bakayım. Çok gitti kaçtı.
Koltuğun altına gitti.
Evet.
Evet oldu.
Evet olacak. Oldu galiba.
Her çemberi doldurmaya çalış.
Ve evet. Hepsine bir tane top denk gelsin.
Tamam. Hepsini her çembere bir tane top gelsin.
Dört tane. Bir, iki, üç, dört, beş tane çemberde top var. <gasps> İkili.
Oo, ikili yaptı.
Combo.
Evet combo oldu.
Ay. <laughs>
Üçlü.
Hepsini oraya atma. Evet o da oldu.
Tamam. Tamam o da oldu.
Şimdi karşıdakiler.
Şimdi uzaktakileri dene. Hepsinin içinde olsun.
Ay kaçtı.
Aa, Fatih bunları atarak, atarak kaçırıyorsun.
Oo o da kaçtı.
Bunları atma şansın biraz düşük.
Heh.
Tamam atabildi sonunda.
Tamam güzel. Şimdi uzaktakilere geldi sıra. Çok hızlı oldu.
Eyvah.
Biraz daha yavaş atmalısın. Evet.
Ve o oldu.
İşte bu. Son üç halka kaldı.
Aa, son üç top.
Son üç top ve üç halka.
Son üç top, son üç halka. İki top.
Aa. E, evet.
Evet. Bu da oldu.
Ve son.
Ve kritik an olmadı.
Ama çok
O zaman
Olamaz.
attım.
sayıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir.
Hepsine attın sadece iki tane boş halkası kaldı.
Aynen.
Ama kazandım.
Bir.
Evet.
İki.
Tamam.
Üç.
Saymamıza gerek yok anneciğim.
Dört.
İki tane boş halkası var ya onu biliyoruz.
Ben ama bir tanesinin içinde üç tane var.
<gasps> Evet.
O yüzden saymak zorundayız. Dört. Dört tane saydık. Bunlarla birlikte altı. Yedi. Bunlarla birlikte on. Üç tane atmış bir tanesinin içine.
Uf. Of.
On tane.
10, 12.
Bir tane buraya, bir tane buraya, on iki tane.
12 tane halka top atmış halkaya.
Ama
Şimdi sıra
Hadi bakalım.
ama sırayla mı?
Enes'te. Topları toplayın hızlıca.
Ama e, yine yine yapacak mıyız?
Ben size atayım.
İki hakkımız mı var?
Bir hakkımız var. Şimdi Enes'te sıra.
Ya.
Enes de atsın.
Ama O, o harsayı yapınca yine bu, yine yaparım.
Tamam oynarız gene oynarız.
Yine.
Geldi mi tüm toplar? Koltuğun altına bak bakayım.
Fatih Selim hadi al onları.
Fatih Selim koltuğun altında top var mı? Bir bak bakalım.
Yok.
Anneciğim o tekli koltuğun altında var top.
Fatih Selim şu kol- koltuğun altındaki şeyi alsana sarı topu alsana.
Ne?
Fatih Selim gel hadi sıra Enes abi de. Bakalım o kaç tane atacak.
Yok.
Var var orada ben görüyorum.
Var var. Bir tane aldım herhalde.
<laughs> Göremedi.
Ama bir şey söyleyeyim yine yapacağım.
Tamam yapacağız.
Tamam tamam yaparız.
Şimdi gel bakalım Enes'i izleyelim.
Hadi bakalım.
Enes başla.
Fatih Selim başlayalım yapmaya. Hadi bakalım. Day.
Aa!
Olmadı. Şöyle atarak başlayayım.
Bir.
Bir. Ondan sonra atayım şöyle.
İki.
İki. Sonra da şöyle.
<gasps> Evet.
Tamam oldu. Hadi sen de olacaksın.
Evet o da oldu.
Bu da oldu.
Bravo Enes. Bravo Enes.
Hadi.
Ama hile yapıyor.
Yo.
Yo hile yapmıyorum.
Evet.
Bu da oldu.
Uzaktakilerde şimdi sıra Enes.
Yok.
Olmadı.
Kaçtı. Ay, hızlı geldi.
Aa.
Benden kesinlikle yapamayacak.
Ya.
Kesinlikle yapamayacakmışım.
Bakalım toplar bitene kadar Enes bakalım kaç tane top atacak.
Vay o da girdi.
Oo, müthiş.
Ya o eğer hep yapıyor.
Sen de eğilip yapıyorsun.
E sen de sen de iyilik yaptın.
Haksızlık yok. Ay kaçtı.
Eyvah. Toplarımın hepsi gidiyor. Şuraları da atmalıyım.
Ay.
Fatih Selim ben kaçırdıkça o kadar mutlu oluyor ki.
<laughs> Evet, bravo.
Ve evet. Oraya attım oraya girdi.
Süper.
Ama bir tane yine yaparım.
Yapacağız, yapacağız. Bir tane daha yapacağız. Ay, nerede gidiyor?
Aa, oh.
Topa bakın arkadaşlar. Top nerede durdu? Top burada durdu. Ne yapacağız şimdi?
Oha.
<laughs> Sayacak mıyız? Ne yapacağız?
Bence sayalım çünkü halkanın halkanın içindeyiz yani.
Buna iki puan verelim hatta. Böyle bir şey olamaz.
Yok artık daha e, bence yarım puan verelim çünkü yarısı girdi.
Tamam peki o zaman.
Hadi bakalım. Aa giremedi.
Ay.
Ama içeri attım artık yarım puan sayılmayacak.
Aa. Evet artık bir puana çıktı.
Hadi. O üç tane oldu.
Aa, o da <laughs> Şu evet boş kaldı.
Şunu atmayı hedeflemiştim ama. Hadi.
Ah be.
Aa oraya gitti o. Şu boş çemberleri doldurmalıyım. Kaç?
Evet.
İki tane boş çember var. Hadi.
Ay.
Olmadı.
Of çok hızlı gitti.
Aa çok hızlı gitti.
Son bir mi?
Evet. Hadi şöyle. Aa. Olmadı.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam şimdi.
Fatih senin de iki tane halkaya atamamıştı. Sen de iki tane halkaya atamadın.
Evet ben de.
Beraber.
Hadi berabere değil.
Berabere. Kaç top?
Topları sayacağız şimdi. 3
Halkada beraber ama toplarda bakalım kaç olacak.
3 4 tane daha 7 Üç tane daha on.
On. Sepeti yanına alabilirsin.
On. Burada 12.
On iki.
Fatih Selim'le eşitlendik. 14 ve 15.
On beş.
Kaybettin Fatih Selim.
Ya gene gene yapalım.
Aa.
Seni yendim, seni yendim,
Tamam.
Ya gene.
seni yendim, seni yendim.
Hadi yine bir tane daha çekiyoruz.
Seni yendim.
Ay bir tane daha oynuyoruz. Hadi gel Fatih Selim şimdi sıra sende. Topları hemen sepete koy. Sepete koy topları.
Hadi koy bakalım.
Hı.
Ama bu bitince bir tane yana video çekeyim.
Şunları şöyle.
Tamam.
Fikrime geldi.
Fikrime geldi.
Fikrine mi geldi? Fikrisine gelmiş.
İçime geldi.
At onları Fatih Selim'e toplasın. Ay çok attın.
Ay.
Heh. Evet şimdi
İlk turu ben kazandım. Bakalım ikinci turu Fatih Selim kazanabilecek mi?
bakalım. Hadi bakalım Fatih Selim başla bakalım.
Hadi bakalım Fatih Selim. İstersen eğilerek at. Ondan sonra sen eğilerek attın değil mi onu?
Eğilerek at. Yes.
Tamam. Bir.
Oo, aferin be.
Vay güzel bunu da yaptı.
İki.
Aa bu benim.
Ve üç.
Ve evet.
Süper. Süper gidiyorsun. Hepsi denk geliyor.
Vay Fatih Selim her atışını tutturdu.
Hiç hiç kaybettiği olmadı.
Şu an Fatih Selim çok güzel gidiyor. Vay boşlukları at Fatih Selim. Dolu olanları atarsan olmaz.
Evet.
Heh.
Evet, bravo.
Vay be Fatih Selim hiç kaçırmadı şu ana kadar. Galiba bu sefer beni yenecek.
Oo. Oo.
Sinirliyim.
<laughs> Sinirlenmiş.
Sinirli.
Sinirlenince iyi atıyormuş. Vay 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 şuna bak.
Evet. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Her attığını tutturuyor.
Yok artık.
Ben bu çocuğu nasıl yeneceğim? İlk defa, ilk defa kaçırdı.
Aa, ilk kez bir tane top kayboldu. Evet, şimdi uzaktakiler kaldı teyzeciğim.
Evet uzaktakilere bakalım ne yapacak.
Oo.
Bir tane kaçırdı sadece.
Evet.
Harika gidiyor.
Yok artık. Yok artık.
Yok artık döndü başına geldi.
Aa, o inanmıyorum.
Oo. Yok artık Fatih Selim resmen profesyonel.
Evet.
Bu top gitti.
Aa, kaçtı.
Artık boşluk olanları atmak zorunda olduğu için bazıları kaçabilir.
Evet. E, aa, çok az kalmıştı.
Olmadı.
Olamaz.
Fatih Selim dikkat et. Kaçırıyorsun gittikçe.
Heh, tamam.
Evet bunu kaçırmadın. Son olarak bu kaldı.
Güzel.
Ondan sonra istediğin yere atabilirsin.
Son. Ya. Ay, çıktı. Vay.
Evet o da oraya girdi.
Süper. Aa, olacaktı.
Aa gitmedi. Fatih Selim bence bu sefer beni yenecek çünkü baksana ne kadar çok attı.
Evet.
Hepsi iki tane oldu.
Of.
Ama boşluğa atmak zorundasın. Oraya atarsan olmaz ki.
Uzağa at uzağa.
Aynen uzağa atmak lazım.
Ya.
Uzağa atınca da dışarı gidiyor.
En zor halka o galiba.
Aynen.
Vay.
Vay. Fatih Selim bu sefer kesinlikle beni yen yenmeli.
Aferin.
Başardı. Vay be.
Bravo.
Hadi sayalım bakalım.
Huhu.
Fatih Selim kesin kazandı bence ama çizeceğiz.
E beraber resmen gene yapacağız.
5 6
Değil mi?
Efendim?
8, 9, 10,
Oyunumuz bitti.
Kim kazandı?
11, 13, 15.
Berabere.
Ama ben dağıtmadım ya. Nasıl berabere?
Atmak istiyor musun?
16. Fatih Selim 19 tane yapmış.
Tamam, o zaman sen de at bir daha.
Tamam hadi ben de atayım.
Hadi bir oyun daha oynayalım.
Ama ben o zaman ben de yapacağım.
Tamam. O Fatih Selim ama sen bir kere sen iki kere yaptın ben bir kere yaptım.
Sen iki el oynadın, Enes bir el oynadı. Şimdi bir tane daha
Olmaz ki.
Sen bir kez mi
oynayacak. Evet,
Evet ben bir kez yaptım.
yaptın?
bir kez yaptı o.
Ben de iyi bir kez yaptım.
Hayır sen iki kez yaptın.
İki kez oynadın ya. Fatih Selim ilk bir kere daha oynadığını unuttu
Yok.
Fatih Selim iki kez oynadığını unutmuş.
arkadaşlar.
Yok birisi bir tane oynadı. Yok.
Ben bir tane oynadım işte sen iki tane oynadın. Şimdi ben oynayacağım bitecek.
Yok.
Hadi, hadi başla anneciğim.
Evet başlıyorum.
Evet.
Aa ilk baştan bile kötü. Bunları atmak zaten çok zor değil.
Oo.
Ya Fatih Selim'den iyi gitmiyorum şu an.
Vay. Oo.
Fatih Selim benden daha iyi.
Hiç hiç kaçırmaman lazım anneciğim.
Aynen.
Evet, süper.
O dışarıda kaldı çok ilginç. Aa, onu atmak istememiştim ama.
Oo, kaçmasın.
Oo, o da durdu.
Kaybedeceğim biliyorum.
Fatih Selim çok güzel destek oluyor kenardan da. Oo, eyvah eyvah.
Ay.
Kaybedeceğini biliyordum.
Göreceğiz göreceğiz.
Fatih Selim.
Eyvah eyvah.
Ne olacak bu işin sonu?
Dondurmaları ben alacağım.
Evet. Dondurma ödülümüzü kim kazanacak çok merak ediyoruz.
Dondurma ödülümüz mü? Ben onu tamamen unut- unuttum.
Evet. Ben de unutmuştum.
Fatih Selim dondurmaları hatırlayarak oynamış.
<laughs> Evet.
Ama Fatih Selim eğer e, ben kaybedersem şimdi beraber oluyoruz. Sen kazanmış olmuyorsun. Çünkü ben önceki eli kazandım.
Oo.
Tamam o da oldu.
İyi, zaten bizim iki tane dondurmamız var.
Vay. O zaman beraberlik içinmiş o.
Beraberlik için iki tane dondurmamız var.
Tamam.
Ama kazanamazsa?
Kazanamazsa berabere, ben kazanamazsam şu an berabere kalıyoruz. Ben kazanırsam sen kaybediyorsun. Şunu atamadım bir türlü ya.
Ya.
Yok, yok,
Aa!
Aa!
hile.
Ne hilesi mi?
Ben, sen de,
Fatih Selim her şeyi hile diyor arkadaşlar.
sen git, sen ikinci,
Ya bir türlü tutturamadım.
Tamam, sona erdi oyunumuz.
Fatih Selim muhtemelen kazanmıştır bu eli.
Evet, şimdi dondurmaları paylaştıralım.
3
Hangisini istiyorsun Fatih Selim?
5 6
en sevdiğin buydu.
Dırırırım.
8 Yo o değil.
Bak Enes, bu da senin Lungo.
9 10
<laughs> Enes hala sayıyor arkadaşlar.
11 12 13 Fatih Selim kazandı bu elde berabere kaldık o yüzden.
Beraberesiniz ve ikinize de dondurma ödülü veriyorum.
Vay Fatih Selim bu benim en sevdiğim bana bıraktığın için teşekkürler.
O onu alsaydı.
Bay bay arkadaşlar.
Bu benim en sevdiğim. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.